B'ye geçiyorum ha. Ha şeymiş lan, bir saldırıymış.
Ne yapalım?
Dolduruyorum.
Ben gittim.
Oktay abi.
Bu donara yetişmez.
Dolduruyorum.
Geleyim mi? Gelirsem yetişmez ama.
Sen ses yap abi orada da.
Tamam. Buradalar. Buradalar. Burada. Hepsi burada.
Kur abi.
Kurun hemen. Kur hemen. Sağdan soldan gelecekler.
Sudan geliyor.
Spike yerinde.
İleriyi tarıyorum.
Aldım.
Tamam.
Ortasını kursak.
Hah, biriniz
Garaja geçeceğim ben.
Gel gel devam edelim.
Bir düşman kaldı.
Devam.
Bak canavar.
Kişi kaldı. O ben değilim abi. Ben Phoenix'im.
Geldim geldim.
Sezer gel.
Senin için.
Gel.
Denemeyecek acaba? Yeah.
Bu arkadaşlar dayağa doyamadı galiba. Kendileri biri.
Tur da almıyoruz anladığım kadarıyla.
Alabiliriz aslında ya. Biz kazananız ya abi.
Evet. Durumumuz iyi aslında.
Kaybetsek almayalım da abi. Avantaj sağlamamız lazım ya kazanınca.
Aynı şekilde mi gidelim?
Bence yine bir B daha girebiliriz ya.
Tamam gel kursak.
Uç bakalım.
Drone giriyorum.
Duman indi.
Burası.
Bakıyorum şuraya.
Ortada düşman var.
Aldım.
Gördüğüm kimse yok. B temiz gibi.
Şuraya dikkat.
İleriyi tarıyorum.
Burada
Sudan geliyor.
Kur abi.
Çok güzel.
aldım ikisini de.
Spike yerinde.
Var sizde.
Bir düşman kaldı.
Onu da aldım.
Bu az önceki eleman ya.
Bir base'lerine baksanıza.
Ah be, penta atamadım.
Bela.
Attım.
AFK mıymış ya?
AFK'ymış aynen.
Rüzgar gibiydin Jet.
A'da girebiliriz bu sefer.
Süperdin. Eline sağlık.
Biraz sevdim bu arada.
Dolduruyorum.
Drone'la gireceğim.
Ben ha, tamam. Tamam. B'ye döneyim mi şimdi? Yoksa
Bir erkek.
Oktay abi.
Hı. Sisli mi? Sen drone at.
Aynen.
Drone gönderiliyor.
A base boş.
Burası.
Görünürde kimse yok.
Geliyor.
Yukarıda yukarıda.
Aldı. 70 vurdum.
Daha
Arkadan geliyor. Kapıdan benim öldüğüm yerden solundan. Heh. Bir kişi daha var orada.
Sağda.
Alın abi. Arkaya alın. Arkaya alın. Ha, aynen öyle. Yukarıda. Yukarıda. Süper.
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi.
AFK ayağa kalktı. Öteki yetişemeyecek galiba. Hah.
Dolduruyorum. Ölmeye neden bu kadar meraklılar?
Bir A daha girelim bence. Drone'layacağım abi. Duruma göre geri çekilir B'ye döneriz.
Ben gene ortaya spike atayım mı? Duman. En son atayım.
Abi şeyin oraya atsana.
Ne? Cama mı?
Şurası.
Bak işaretledim.
Şurası.
Burası neresi var?
İleri.
Bir de şuraya iki tane yere atsan süper olur.
Haritada çıkmıyor. Göremiyorum.
Uç bakalım.
Yine base boş. Yukarıda adam olabilir.
Yukarı attım. Abi yoktu. Dedim ya atayım diye.
Spike yerinde. Duvar kuruldu.
Göstermeyin abi.
Geliyor.
Süper. Doldur.
Ben daha artık yok.
Bir düşman kaldı.
Burada galiba. Değilmiş, tamam.
Kaçın.
Şöyle bir ses yine. Temiz. Ha, merhaba.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyelim.
Bir A daha gireriz sanki.
Dolduruyorum.
Altı asıl olmasından mutluyum.
Onlar. Tamam. Burak Spike'ın oraya atacağım smoke'u, tamam. Sen de koyarsın.
Abi yukarı camı unutma abi.
Dolduruyorum.
Camı kapatırsan rahatız.
Ama tamam.
Drone gönderiliyor.
Duman atıyorum.
Burası.
Ya şuradan geliyor her seferinde.
Yukarıda adam var.
Aldım.
Düşman yerde.
Arkaya bakın.
Bir tane daha var.
Atamıyorum. Atamıyorum.
Dolduruyorum.
Yok.
Spike yerinde.
Yukarıda biri var, arkalıyor.
A'da düşman görüldü.
Sik.
Tam burada kaldı.
132 vurdum.
Tamam.
Heh, tamam, bir tanesini düşürdüm acı ben Enksey.
Görüşürüz.
Bir
Ötekine de 90 vurdum.
Tam kafadan.
düşman kaldı.
Dolduruyorum. İyileştiriyorum.
Aynen.
Evet.
Adam base'de. Çözüyor çözüyor çözüyor.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Alın lan onu silah.
Rüzgar, yolu göster.
Şimdi B'ye.
Bu sefer böyle mi?
Dönüyorum. Görüntü vermeyi bana açıklar mısınız?
Ses vermek ya. Bana bir telefon geliyor. Bir sessiz kalacağım.
Hadi göreyim sizi. Duman atıyorum. Kuvvet işareti kurdum. Çantada keklik.
Aldım. Aldım. Dikkat et.
Burada adam var. Adam var.
Dibine.
Yukarıda.
Hepsi burada. B'ye git. B'ye git. B'ye git. Gelme. Hepsi burada.
Dön abi, dön abi A'ya.
A'ya git yani. Hepsi orada.
Duvar kuruldu.
Ondan abi şimdi şu
Pro oynuyor.
Adamlar A'a bakmıyor zaten.
Neden gidiyorum?
Görüş sağlıyorum.
Kur abi.
Spike yerinde.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Arkadan geliyor bir tane.
Gelecek gene aynı yerden.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl alamadım ben onu ya?
Ben görmedim ki hiç.
Aa, almışım. Yine bravo. Çok etkisiz kaldım ya, kusura bakmayın. Şu an.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Abi adamlar A'ya bakmıyor. Rahat giriyorlar oraya.
Spike kim alacak? Aldım.
Drone'luyorum ben.
Dolduruyorum.
Dikkat.
Dolduruyorum.
Drone gönderiliyor.
Base boş, yukarıda biri var.
Yukarı gidiyor.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
İstemiyorum.
Yanlış şey attım ben.
Senin için.
Burada galiba.
Tertemiz.
Odin'i var ya. Odin alayım mı?
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Odin isteyen.
Dolduruyorum.
İşe yaradıysa öyle sorgulamamak lazım.
Hızlı ol.
Uç bakalım.
Duman indi. Dibine. Kuvvet işareti kurdum.
Hadi in hadi in.
Gördüğüm kimse yok. Yukarıda biri var.
Yukarı çıkıyorum.
Tamam bu sen şeye git bak Spike'ı kur.
Kur abi.
Oh arkadan geliyor. Bayağı bir vurdum.
Spike yerinde.
90 canı var.
Alamadım. 56'da ben vurdum.
İşi bitti.
Düştü.
Evet. Yukarıda.
Abi arkamdan girmiş adam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüntü var. Aa, solunda. Arkada.
Yakar!
Çözüyor.
Ucuzcu.
Ben güçten düşmem.
A
Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Nereye gidiyoruz? A'ya mı gidiyor?
Bir olalım.
Dibine.
Görüş sağlıyorum.
Kuvvet işareti burada.
Yukarıda mı?
Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Işınlanıyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Işınlanıyormuş lan o. Ben bilmiyordum ışınlanıyor.
İyi savaştın.
Süper.
Solda.
Tek tabanca.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
A temiz ya. Ona dikkat edin. O ışınlanıyor ya karaktersiz.
Ben onu bilmiyordum.
Refleksim yetmedi ya. Gördüm de. Spike'ı
Burak Spike al.
Keşif, keşif ok atıyorum.
Hadi.
Dibine.
İleriyi tarıyorum.
İyileştiriyorum. Görevin daha bitmemiş.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Dolduruyorum.
bak beni bırakıyor.
A'da düşman görüldü.
Yukarıda bir kişi daha var.
Arkanızdan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha Burak sana duman atarken öldürdü beni.
Spike yerinde.
Hı, süpersin. Hadi ya.
Var bunu.
Keşke onun üstünde kalsaydın şey. Yukarıdan vurdun o seni görmezdi. Hı.
Yok.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Ekipman lazım.
Biz savaşçıyız.
Sağ ol.
Dolduruyorum.
Hadi B'ye mi?
Bunu ne yapalım?
Gidelim.
Drone atıyorum abi.
Uç bakalım.
Kuvvet işareti burada.
Temiz.
Mid'de biri var.
Temiz.
Duman atıyorum.
Şey geldi buraya.
İleriyi tarıyorum.
Spike yerinde.
Duman indi.
Duvar kuruldu.
Biri var burada.
Yukarıdan bakacak size.
Ernesto'nun canı 147 vurdum.
Nerede?
Soldan geliyor.
Dur dur, ben buradayım.
3 canı var onun ya.
Bir düşman kaldı.
Oh, burada saklanmış senin arkasına ya. Hah.
Bu yarının son turu.
Süper süper. Şimdi A'ya.
GG.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Saldıranlar kazandı.
Sigara molası.
Evet.
Bugün ölmeyeceğiz.